Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Evolution marka tüfeklerimizde bulunan E.T.S tetik sistemi nasıl modlanır, nasıl kullanılır bunu anlatacağız. Öncelikle tüfeğin içerisinden çıkan elektronik tetik sistemi kullanım kılavuzunu yanımıza alıyoruz. Bu kullanım kılavuzu tetiğimizi modlarken bize en çok yardımcı olacak olan şey. Kılavuzu açtığımız zaman kılavuzun ilk sayfasında bizi tetiğin mod sistemleri karşılıyor. Burada Function List başlığı altında 1'den 10'a kadar rakamlar bulunuyor. Bu rakamlar tetik sistemimizi modlarken modların sıra numarasını belirtmekte. İsterseniz şimdi tüfeğimizi nasıl modlarız buna gelelim. Öncelikle tüfeğimizin içerisinde pili takılı bir şekilde bulundurmamız gerekiyor. Tüfeğimizi safe modundan semi moduna getiriyoruz. Ardından modlamasını başlatmak için tetiği bir kere basarak basılı tutuyoruz. Ardından buradan gelecek olan titreşim ve ışığı bekliyoruz. Tetiğe bir kere basalım. Titreşim sesi ve yandı. Şu an tüfeğimiz modlamaya hazır halde. Bir tane modlamasını yapalım. Örneğin burada 3 numaralı başlıkta 3 Burst Semi modu diyor. Yani semi modundayken tetiğe bir kere bastığınızda üçlü atış yapmasını sağlayan bir tetik modu. Function list numarası 3. Tetiğimizi modlama moduna getirdik. Ardından tetiğe 1, 2 ve 3 kere basıyoruz. 3 kere bastıktan sonra şu an 3 numaralı mod sırasına getirdik. Ardından tüfeği oto kısmını alıyoruz. Oto kısmını aldığımızda kısa bir titreşim ve ışık yanıp sönmesini duyduktan sonra tetiğimizin burada belirtildiği üzere semi modunun burst moda geldiğini anladık. Ardından tüfeği tekrardan çalışır hale getirmek için emniyet mandalımızı semi moduna çekiyoruz ve ardından tekrardan tetiğe basılı tutuyoruz. Tekrardan bir titreşim ve ışık gördük. Şu an tüfeğimizin semi modu burst moduna dönüştü. Bir kere bastığımızda üçlü atış yapacak. Gördüğünüz üzere tüfeğimiz semi moda burst modunu yüklemiş oldu. Şunu da belirtmek isterim ki burada function modunun altında hangi modun ne işe yaradığını anlatan başlıklar var. Örneğin 3 numaralı başlık 3 burst semi diyor. Semi modunu burst hale getiriyor. 4 numaralı başlıkta ise 3 burst auto diyor. Yani auto modunu burst haline getiriyor. Buradan tek tek tüm başlıkları inceleyip gösterdiğim şekilde tetiğinizi istediğiniz gibi modlayabilirsiniz. Varsayalım ki bütün modlamaları yaptınız ve sıkıldınız. Artık eski haline getirmek istiyorsunuz. Tekrardan tüfeği semi moduna alıyorsunuz ve tetiğe basılı tutuyorsunuz. Titreşim ve ışık sesini duyduktan sonra 10 numaralı başlık altında olan reset butonunu görüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ardından switch selektörümüzü oto moduna getirdik. Titreşim ve ışığı duyduk. Ardından tekrardan semi moda getiriyoruz. Tetiğe bir kere basılı tutuyoruz. Tekrardan ışık ve titreşimin yandığını gördüğünüzde ayarlamanız kaydedilmiş demektir. Şimdi semi modunda tetiğe bastığımda burst atmayacak. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte E.T.S tetik sistemleri Evolution tüfeklerde nasıl modlanır bunu inceledik. Detaylı bilgi için yine kullanım kılavuzundaki yazan detayları okuyabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.